Dostlarım, değerli takipçilerim, Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Özgün Şef ile tarif zamanında bugün sizlere İskender kebap hazırlayacağız. İskender kebabı ne için hazırlıyoruz? Öncelikle buna cevap vereyim. Evet, günümüz çağında marketlerde malumunuz hazır döner, pişmiş dönerler satılmaya başladı. Pişmiş ve kesilmiş olarak paketlerde, ambalajlarda bulunan İskenderler için bir et ürünü var. Onu pilav üstü de yapabiliyorsunuz, İskender için de kullanabiliyorsunuz. E, takipçilerimiz de bize sorular yönelttiler. Evet, biz bu dönerler nasıl İskender yaparız evde şefim? Ben de pratik ve kolay bir çözümle bunu size hazırlayacağım. Öncelikle malzemelerimi sayayım, ardından İskenderimi hazırlamaya başlayayım. Evet, İskenderimiz için gerekli olan malzemelerimizi sizlere sayalım. Şöyle öncelikle etimizi gösteriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada kesilmiş, pişmiş dönerimiz var. üç yüz gram, yaklaşık dört kişilik bir aile için üç yüz gram pişmiş kesilmiş dönerimiz var. Bir adet pide. Şöyle tırnaklı pideyi gösterin. Bir adet pidemizi doğradık. Onun yanı sıra iki çorba kaşığı domates salçamız var. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı karabiber. iki çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir çay kaşığı toz şeker. iki çorba kaşığı tereyağı, bir kase yoğurt, süsleme için de domates, sivri biber ve maydanoz. Malzemelerimizi sizlere saydık. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Evet kıymetli takipçilerim, öncelikle sosumuzu yapmakla başlıyoruz. Sosumuzu hazırlayalım. Şöyle sıvı ayçiçek yağımızı tenceremize boşaltıyoruz. Sıvı yağımızı ateşin altını açarak güzelce ısıtıyoruz. Bu arada ocakta bir yandan da kaynar suyum var. Ateşi görüyorsunuz diğer taraftan. Ocakta bir de kaynar suyla ne yapacağız? Sosumuzu hazırlamak için kaynar suyumuzu da önceden koyuyoruz ki ocağa sıcak dursun. Kaynar suyla da sosumuzu hazırlayalım. Şimdi yağımız yaklaşık altmış saniye kadar ısınacak. altmış saniye sonra salçayla buluşturacağız. Evet, yavaş yavaş ısınmaya başladı. Ben salçamı hazırlayayım. Ben bu sosta un kullanmadım. Tabii ki bazı işletmeler un kullanıyor. Bazı işletmeler un kullanmıyor İskender sosu için. Sarımsak arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Sizlerin tercihine bıraktım. Un da kullanabilirsiniz ama gerek kalmaz. Çünkü evde yapılan bir sos una gerek duymaz. Onun için ben size un göstermedim. Domates kullanabilirsiniz. Mevsimlik domates varsa mevsimlik domates kullanabilirsiniz sosun içerisine.
Evet, yağımız artık ısındı. Şimdi ben yağımı içine salçamı ilave ediyorum. Zaten sesi duyduk. Salçamız boncuk boncuk olana kadar kavuracağız. Salçanın zaten kokusu gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş salçamız dağılmaya başlıyor. Salçamız kavrulmaya dursun. Ben de bu arada baharatlarımı ilave edeyim. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Pul biberimi ilave ettim. Bir çay kaşığı şöyle karabiberimi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum vardı. Tuzumu da ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı toz şeker. Toz şekerimi de ilave ettim. Tekrardan kavuruyorum. Gördüğünüz gibi çok basit ve kolay bir tarif. Salçanın kokusunu hissetmeniz lazım. Salçanın güzel bir kokusu vardır. Yani annelerimiz biz küçükken mutfakta yemek yaparken böyle bir koku gelirdi ya, güzel salça kokusu, aroması gelirdi. Tabii ki iştahımızı kabartırdı. İşte o kokuyu almanız lazım. Sosu yaparken onu hissetmeniz lazım. Annelerimizin mutfağına, o tarihe, o zamanı hissedip o duygularla yapmamız gerekiyor bu İskender sosunu. Ya diyeceksiniz annemiz zamanında İskender mi vardı ya evlerimizde? Hayır, İskender yoktu ama e, kavrulan sos teknikleri hemen hemen hepsi aynı. O güzel aromalar, o güzel lezzetler hepsi aynı. Şimdi artık salçam kavruldu. Güzelce ben kokusunu almaya başladım. O aromayı hissetmeye başladım. Ne yapıyorum? Kaynamış olan suyumu yavaş yavaş yediriyorum. Azar azar yediriyorum. Bir anda şey yapmayayım. Evet, sosumu yaparken suyumu azar azar yediriyorum ki İskender sosu kıvamına gelsin. Bir anda suyu ilave edersek sos kıvamını kaçırabiliriz.
İnce ince suyumuzu döküyoruz. Şöyle sos kıvamı alıncaya kadar karıştırıyoruz. Zaten yavaş yavaş köpürmeye başlıyor. İnce bir sos haline dönüştü. Birazdan kepçeyle de size göstereceğim sosun kıvamını. Evet, ortalama ne kadar su kullanıyorsunuz diyecekseniz bir buçuk su bardağı kaynar su, iki çorba kaşığı domates salçasına bir buçuk su bardağı kaynar su ilave ettim. Eğer ki koyu gelirse biraz daha suyla inceltebilirsiniz. Evinizde kemik suyu varsa, et bulyon varsa bir parça da et bulyon atabilirsiniz içine. Gerek duyarsanız tabii, gerek duymazsanız hiç gerek yok. Sarımsak dediğim gibi arzu ederseniz sarımsak kullanabilirsiniz. Evet, sosumuz artık hazır. Ben bir kepçeyle de size göstereyim bunu. Evet, sosumuzun şekli, kıvamı bu şekilde İskender sosumuzun. İçerisinde pul biber vardı, karabiber vardı, toz şeker vardı ve tuzumuz vardı. Bunlarla hazırladık. İskender sosumuz hazır. Şimdi ekmeğini hazırlayalım. Tabağımızı yani daha doğrusu hazırlamaya başlayalım. Evet, pidelerimi tavaya koydum. Tavanın altını yaktım ocakta. Şimdi pidelerime biraz daha yağ ilave edeceğim. Pidelerimi biraz tavada kavuracağım. Arzu ederseniz fırında da gevretebilirsiniz. Ben tavada gevreteceğim. Şöyle altını da açıyorum ateşimin. Biraz da tereyağı ilave edeceğim. Çok az tereyağıyla kavuracağım pidemi. Şöyle bir miktar tereyağımı pidemin içerisine ilave ettim. Şimdi yavaş yavaş tereyağı ve pidemi güzelce ben tavada kavuracağım. Biraz gevremesi lazım. Evet, pidelerimi artık tavada yaklaşık beş altı dakika kadar kavurdum. Pidelerim hazır. Şimdi İskenderimi hazırlamaya geçiyorum. Evet kıymetli takipçilerim, artık pidemi tabağıma alıyorum. Yuvarlak tabakta da yapabilirsiniz ama kayık tabakta daha güzel yakışıyor. Pidelerimi şöyle tabağıma güzelce yayıyorum. Şimdi de etlerimi pidemin üzerine diziyorum.
Dediğim gibi dönerlik hazır pişmiş etler marketlerde artık bulunuyor. Bu tarif de bundan ötürü gerekli, sizlere paylaştım. Çünkü sürekli bana soruluyor. Marketten pişmiş döner alıyorum şefim. Bununla nasıl İskender yapabilirim? Ben de tabii ki bu talepler karşısında boş durmadım. Bu tarifi takipçilerimle paylaşmak istedim. Sizler de evinizde yapabilirsiniz. Kolay ve pratik bir şekilde evinizde İskender'i kendi sunumunuzla hazırlayabilirsiniz. Evet, etlerimi pidemin üzerine dizdim. Şimdi tereyağımı da eritip daha sonra soslama işlemine geçelim. Evet, tereyağını eritmek için bir tava ocağa koydum. Şimdi tereyağımı da tavamın içerisine ilave ediyorum. Küçük bir tabak. Şimdi tereyağımızı erimeye bırakıyoruz. Tereyağımız güzelce köpürene kadar kaynaması lazım. Evet, görmüş olduğunuz gibi tereyağı artık erimeye başladı. Şöyle köpürene kadar tereyağımızı kavuracağız. Bazen bana soruyor şefim ya çektiğiniz, çektiğiniz videolar biraz uzun oluyor. Ama uzun yapmamızın da bir sebebi var ki bunu daha iyi anlayabilmeniz açısından hızlı hızlı geçişler yapmak istemiyorum. Biraz daha uzun olsun ki sizler de iyi algılayabilin. Ben de biraz elimden geldiğince anlatabileyim. Umarım hepinize anlatabiliyorumdur, izah edebiliyorumdur durumu. Bakın gördüğünüz gibi üzerine tortular çıkmaya başladı. İyice kavrulması lazım. Üzerine tortusunu alıyorum. Evet, tereyağım artık köpürdü. Kavrulmuş bir hale geldi. Şimdi sosumu döküp tereyağıyla birleştireyim. Evet, sosum hazır, tereyağım da hazır. Şimdi sosumu hazırlamış olduğum ekmek ve etin üzerine gezdiriyorum. Bolca sos dökebilirsiniz. Evet, güzel güzel sosluyoruz. Güzel kokular gelmeye başladı.
Şimdi de tereyağımızı ilave edelim. Şöyle biraz tereyağımı da ilave ettim, gezdirdim. Şimdi süslemeye başlayalım. Bir tutam maydanozumuz vardı. Maydanozumuzu koyduk. Şöyle kenarına sivri biberim vardı. Onu da ilave ettim. Domateslerimi de kenarına diziyorum. Ve yoğurdumu da ilave edeceğim. Evet, son olarak da yoğurdumu ilave ediyorum. İskenderimin kenarına şöyle bir, iki kaşık yoğurdumu da ilave ettim. Artık İskender'im servise hazır. Evet kıymetli takipçilerim, bugün sizlere yapmış olduğumuz tarif evde İskender kebap nasıl yapılır? Eğer ki tarifimizi beğendiyseniz altına yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı, afiyetli günler diliyoruz.